Merhaba arkadaşlar. üç dört beş yayınlarının T Y T çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzda hız türetilmiş bir büyüklük olup birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Buna göre hızın büyüklüğü e, kütle, uzunluk, zaman ile verilen temel büyüklüklerden hangileri kullanılarak türetilmiştir diye soruyor. Şimdi türetilmiş büyüklükler temel büyüklüklerin çarpımı, bölümü gibi işlemler sonucunda oluşuyor. Şimdi hızdan bahsediyor burada. Hız neydi arkadaşlar? E, X bölü T. Yani sabit hız hareket olarak düşünürsek X bölü T'den bulabiliriz. E, X dediğimiz şey uzunluk ya da alınan yol olarak söylenilebilir ya da yer değiştirme olarak söylenilebilir. E, zamanda e, saniye, e, T'de zaman olarak söylenebilir. Bu saniye birimine sahip. Bu da e, metre birimine sahip. Dolayısıyla hızın birimi metre bölü saniye şeklindedir. Şimdi burada kullandığımız şeyler uzunluk ve zaman büyüklükleri. Dolayısıyla arkadaşlar iki ve üç cevabımız D seçeneği olarak bulunur. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Sürtünmesiz yatay bir yolda hareket eden bir tren vagonunun hareketi boyunca yaptığı yer değiştirme büyüklüğü, yer değiştirme büyüklüğü de aldığı yol üç D kadardır. Buna göre hangisi doğru olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yer değiştirmesi daha kısa, bakın aldığı yoldan daha kısa, daha az yer değiştirme yapmış. E, o zaman e, şöyle bir şey olabilir. Yani daha fazla yol alarak e, ki e, burada e, yön değiştirme de mümkündür. Yön değiştirerek üç D yolu almış da olabilir. Ya da e, bir doğru boyunca gidip gelmiş de olabilir. Sonuçta aldığı yol fazla. Şimdi aldığı yolun fazla olması süratinin de fazla olması, ortalama süratinin de fazla olması anlamına gelir. Çünkü hızı konuşacağım, yani hızı hesaplayacağımız zaman yer değiştirme bölü zaman olarak hesaplıyoruz. E, sürati hesaplayacağımız zaman da aldığı yol bölü süre olarak hesaplıyoruz. Şimdi aldığı yol daha fazla olduğuna göre ortalama süratinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz hıza göre. E, ortalama hıza e, göre. Şimdi birinci öncülde diyor ki tren vagonunun ortalama hız büyüklüğü ortalama süratinden fazladır demiş. Halbuki biz diyoruz ki sürat ortalama hızdan fazladır. Dolayısıyla bu ifade yanlış oluyor. Tren vagonu hareketi sırasında yön değiştirmiştir diyor. Şimdi bu mutlaka öyle olması gerekiyor. Çünkü sürekli aynı yönde gitseydi o zaman e, alınan yolla yer değiştirmenin aynı olması gerekirdi. Yani diyelim ki şuradan başladı ve şuraya kadar gitti. Sürekli aynı yönde gitse e, o zaman yer değiştirme alınan yolla eşit olur. E, alınan yolun fazla olmasının sebebi e, bir yön değişikliği olmuş olmasıdır. Yani yön değişikliği var hareket sırasında. Ondan dolayı yön değiştirme olayı gerçek. Ama nasıl yön değiştirdiğini bilmiyoruz. Yani e, giderken şöyle e, farklı bir yola sapmış da olabilir ya da şunu da yapmış olabilir. Bakın şimdi ben üçüncü öncülü açıklamak için özellikle söyleyeceğim. Üçüncü öncül şöyle diyor. Tren vagonu bir doğru boyunca hareket etmiştir diyor. Yani doğrusal da gitmiş olabilir. Ama doğrusal gittiği zaman şu olayı yapmış olması gerekir.
Diyelim ki iki D kadar yol var. Buradan başladı A'dan B'ye kadar geldi. Sonra tekrar bir D kadar geri gelip C'ye geldi mesela. E, bu durumda son konum C oldu. İlk konum A oldu. Yer değiştirmesi bu aradaki mesafe kadar oldu. Yani D kadar oldu ama aldığı yol iki D artı D olduğu için üç D kadar oldu. Yani sonuçta doğru boyunca da gitmiş olabilir bu. O nedenle bu ihtimal de mümkündür. Soruda olabilir diye sorduğu için arkadaşlar cevabımız iki ve üç olacaktır. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Kütleleri sırasıyla elli kilogram ve seksen kilogram olan Ayşe ile Beyza Palandöken'de bulunan bir kayak merkezinde K düzeyinden ilk hızsız şekildeki gibi kaymaya başlıyorlar. Ayşe ile Beyza'nın L düzeyinden geçerken hızlarının büyüklükleri V A V B, e, yere göre mekanik enerjileri E A E B'dir. Buna göre e, bunların arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi arkadaşlar e, başlangıçtaki potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşmesi söz konusu. Yani başlangıçta bir M G H var diyelim ki işte e, L düzeyine geldiği zamanki kinetik enerjiye eşit olacak. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar burada kütleler sadeleşiyor. Yani Ayşe'nin ya da Beyza'nın ağır ya da hafif olması burada önemli değil. E, yer çekimi ivmesi sabit bir rakam. Bunlar da her ikisi için değişken değil. bir bölü iki de değişken değil. Sabit bir rakam. O zaman sadece yükseklik değişken hızı bulmak için. E, ama yükseklik de aynı. Sonuçta bunların e, K ve L düzeyleri arasındaki mesafelerin farkları eşit. Dolayısıyla H'ler de aynı olduğuna göre demek ki bu e, Ayşe ve Beyza'nın L düzeyindeki hızlarının büyüklükleri eşit. Yani V A eşittir V B. Şimdi gelelim enerji meselesine. Ee, enerjiyi de tabii ki bir bölü iki M V kare kullanacağız. Bu arada bizde sorulan neydi? Mekanik enerjiydi. O zaman hem bir bölü iki M V kare hem de M G H kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben mesela Beyza'nın şuraya geldiğini düşüneyim. E, M G H'ı olacak bunun. bir de bir bölü iki M V karesi olacak. Aynı şey Ayşe için de geçerli. Şimdi sabit rakamları bir görmeyelim bakalım. E, mesela G sabit bir rakam, bir bölü iki sabit bir rakam. Sonra bunların yerden yükseklikleri de e, işte bu da H olsun, bu H üssü olsa bu H olsun mesela. Bu H'ler de ikisi için aynı. O da buraya gelecek çünkü. Ondan sonra e, hızların da aynı olduğunu bulduk zaten. Orada da bir sıkıntımız yok. O zaman mekanik enerjiyi değiştirebilecek bir tek e, etken kaldı. Kütle. Kütlesi büyük olanın e, mekanik enerjisi büyüktür. O nedenle Beyza'ya bakıyoruz seksen, Ayşe'ye bakıyoruz elli. Dolayısıyla Beyza'nın kütlesi fazla olduğu için mekanik enerjisinin büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. E B büyüktür E A. Hızlar da eşitti. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu.
Evet, devam edelim bakalım. Şimdi dördüncü sorumuz. Düzgün silindir biçiminde dört ayağı bulunan M kütle bir, kütleli bir masa yatay düzlem üzerinde şekil birdeki gibi durmaktayken yere yaptığı basınç P kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı D olarak ölçülüyor. Buna göre masanın dört ayağı da son boyları tekrar eşit olacak şekilde uçlarından düzgün bir biçimde kesilip masa şekil ikideki gibi yatay düzlem üzerine konulursa basınç ve D yani dayanıklılık nicelikleri nasıl değişir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar basınç ağırlık bölü kesit, kesit alanı. Şimdi e, biz ayakları kestik ama e, kessek bile sonuçta yine aynı kesitler var. Yani şu anda dört tane S yere değiyor. E, kestiğimiz zaman da yine dört tane S değiyor. E, dolayısıyla e, yere değen kesit alanında herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece boyu kısaldı yani. Kesitler değişmedi. Bu sabit kaldı. E, ağırlık meselesine gelince ağırlık azalır. Çünkü siz masadan bir parçayı alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Yani bir ağırlığı alıyorsunuz. Geriye kalan ağırlıklarla basınç yapıyor. Dolayısıyla ağırlıkta bir miktar azalma meydana geliyor. Ağırlıkta azalma meydana geldiği zaman da basıncın azaldığını söyleyebiliriz. Yani basınç azalır diye notumuza düşelim. Şimdi dayanıklılık meselesine gelelim. Arkadaşlar dayanıklılık normalde e, yere değen kesit alanı bölü hacim şeklinde hesaplanabilir. Fakat düzgün yükselen bir cisim olduğu zaman e, biz bunu bir bölü h yani bir bölü yükseklikle orantılı olduğunu biliyoruz. Bunu da e, Galile'nin e, kareküp kanunundan biliyoruz. Buna göre düzgün yükselen cisimler için mesela bu dikdörtgen prizması şeklinde bir bacak, yani bu şekilde geliyor. E, dolayısıyla düzgün yükselen yani kesiti değişmeden yükselen bir cisim. Bunda dayanıklılığın bir bölü yükseklik yani yükseklikle ters orantılı olduğunu biliyoruz. Zaten kesit alanı bölü hacim oranı yaptığın zaman yine bir bölü H'yi bulmuş oluyoruz. Aynı şeyi bulmuş oluyoruz. Şimdi burada yükseklikle dayanıklılık ters orantılı demektir. E, yükseklikler azaldı. Hepsi e, bir kesildi, küçüldü. E, dolayısıyla dayanıklılık artmış oluyor. E, üzerindeki masa tablası aynı. Onda bir değişiklik yok. E, fakat boylardan dolayı ne oldu? Dayanıklılıkları artmış oldu. Dolayısıyla azalır artar şeklinde bir cevap arıyoruz. Azalır artar cevabımız ne oldu arkadaşlar? B şıkkı oldu. Evet. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. <clears throat> Buz eriyince hacmi azalan bir maddedir. Düşey kesiti verilen kapta buz ve esnek olan ipler yardımıyla kap taban, tabanına şekildeki gibi bağlanmıştır. Sistem dengedeyken balonu tutan ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, kap tabanındaki su basıncı P kadardır. Buna göre sisteme yalnız buzu eritecek kadar ısı verilirse T ve P niceliklerin değişimi için ne söylenebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buz eridiği zaman suya dönüşüyor. Hacmi de küçülüyor. Çünkü buz e, buz haldeyken bu madde hacmi büyük bir maddedir. Su haline geldiği zaman ne oluyordu? Küçülüyordu. Peki bu küçüldüğü zaman e, tabii ki suyun içerisinde bulunduğu için su seviyesinde bir miktar ne yapmış oluyor? Düşürmüş oluyor. Çünkü şu hacim buzken on, Ama suya gel, e, suya dönüştüğü zaman dokuz, değil mi? Su kütlesinin içerisindeki buzun hacmini küçülterek bir boşluk yapmış oluyoruz ve suyu aşağı doğru ne yapmış oluyoruz? İndirmiş oluyoruz. Şimdi bu neyi değiştirir? Arkadaşlar bu bir kere bu havanın basıncını büyütür. Ee, özür, özür dilerim. Hacmini büyütür. Değil mi? Çünkü e, havaya yer bıraktı orada. Hava aşağı doğru e, biraz daha hacim kazanmış oldu. Dolayısıyla hacmi büyüdü. Havanın basıncı küçüldü. Bunun yanında e, suyun da bakın seviyesi bu kadardı. Şimdi suyun seviyesi bu kadar. Suyun da e, tabandaki basıncı küçüldü. E, bize e, su basıncını, tabandaki su basıncını sormuştu. Tabandaki su basıncı ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Suyun seviyesinin düşmesinden dolayı. E, onun da formülünü hatırlatalım. H çarpı D çarpı G idi. Yükseklik azaldı, basınç azaldı. Şimdi gelelim tekrar e, balonun olduğu kısma. E, balonun üzerinde hem sıvının seviyesinin düşmesinden dolayı, dolayı balonun üzerindeki basınç azalmış oldu. Hem de havanın basıncının düşmesinden dolayı e, balonun üzerindeki basınç azalmış oldu. Burada P H var. Şurada azaldığını söylemiştik. Şimdi iki taraftan da balonu, e, balonun üzerindeki e, basınç azaldığı için balon biraz daha rahatladı ve biraz hacmini arttırdı. O da kendi basıncını azaltmak isteyecek sonuçta. E, P V eşittir N R T'ye göre basıncını azaltmak istediği için, çünkü üzerindeki baskı azaldığı için ne yapacak? Hacmini arttırmak isteyecek. O nedenle biraz büyüdü. Peki biraz büyüyünce ne oldu? E, tabii ki hemen burada kaldırma kuvveti devreye girer. Kaldırma kuvveti neydi arkadaşlar? V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Ne oldu? Batan hacmi büyütmüş oldu. Batan hacmin büyümesi kaldırma kuvvetini arttırır. Kaldırma kuvvetini arttığı zaman, arttırdığı zaman da ne olacaktır? İp gerilmesi onu karşıladığı için, yani kaldırma artıyorsa ip gerilmesi de artacak ki onu karşılasın. Aşağı doğru olan ip gerilmesi de artacaktır. Dolayısıyla ip gerilmesine de artar işaretini koyalım. E, artar azalır şeklinde bir cevap veriyoruz arkadaşlar. Cevabımız da ne oldu? B seçeneği oldu. Evet, gelelim altıncı sorumuza, optik sorusu kırılmadan. Tek renkli I ışınının P R S T ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre hangi ortamın kırıcılık indisleri S ortamının kırıcılık indisinden daha büyüktür diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama giderken normalden uzak, uzaklaşır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giderken de e, normale yaklaşır. Yani anladığımız kadarıyla ışın e, çok yoğun ortamla daha küçük açılar yapar. Az yoğun ortamla daha büyük açılar yapar. Şimdi ben şurada yine göstermiş olayım. Mesela az yoğundan çok yoğuna gelirken normale yaklaşıyordu. Şurada bir normalimiz var. Gördüğümüz kadarıyla e, normal e, çok yoğun ortamla normal yaptığı açı daha küçük. E, büyük açı yaptığı yerde az yoğun ortam olacaktır. Şimdi ben burada e, normalleri çizeyim. Mesela şu P ve S arasındaki normal şu.
E, T ve S arasındaki normalde şu. Hangilerinde daha küçük açı yaptı? Mesela S ve P arasında şurada küçük açı yaptı bakın. Değil mi? Şuraya nazaran yani şu aralıkta. Demek ki P S'den büyük. Şurada T ve S ortamında şurası küçük. Şuraya nazaran. E, dolayısıyla buradan da anladığım kadarıyla T de S'den büyük. Yani biz S'den büyük olanları arıyoruz ya. Şu anda iki tane büyük var. T var, bir de P var. R için ne diyeceğiz? Şimdi R'de zaten dış ortama çıkamıyor. Değil mi? Hangi ışınlar dış ortama çıkamaz? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar dışarıya çıkamaz. O zaman S R'den büyükmüş yani. Değil mi? S büyüktür R. O zaman bu bizim konumuzun dışında. Bizim aradıklarımız T ve P'dir. Öyleyse cevabımız da ne oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu. Evet, son soru olarak da yediye bakalım. Dünyanın manyetik alan çizgileri çubuk mıknatıstaki gibi modellenirse yer yüzeyindeki manyetik alan çizgilerinin yönü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye e, söylenmiş, sor, sorulmuş. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki biz pusulayı tuttuğumuz zaman arkadaşlar coğrafi kuzeyi gösterir değil mi? Şimdi burası coğrafi kuzey olsun. Coğrafi kuzey. Şurası da coğrafi güney olsun. E, şimdi manyetik alan çizgileri e, pusulanın gösterdiği yönde olur. Mesela şu anda pusulamız dursaydı şurada kuzeyi gösterecekti değil mi? N ve S kuzey kutbunu gösterecekti şöyle. Bu tarafı gösterecekti. O zaman manyetik çizgiler böyle nereden nereye doğru gitmesi gerekir? Coğrafi güneyden coğrafi kuzeye doğru gitmesi lazım. Yani güneyden kuzeye doğru gitmesi lazım. Ee, biz de şıklarımızda güneyden kuzeye doğru olan kısmı ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Cevabımız da B seçeneği olacaktır.